Emsalsizim. Sessizliğimi yüzüme vurup durma sesimin efendisi. Kanatma yaralarımı, içim kan revan olur. Tekil bir davanın üstesinden gelememişken, haykırıp durma içimin en ücra köşesinden. Dünya çığlık çığlığa deme, ses olamam çığlıklara. Bilirim, sen de bil. Kâr etmez merhemim çoğul yaralara. Çaresizim. Üstelik el kadar eksik etek prematüre bir bebeğin hüzünlü öyküsüyüm. Baba kucağına muştu diye verildiğim andan itibaren ağaç olamadım mesela, yeşeremedim, uzatamadım dallarımı göğe ellerimi uzattığım kadar. Dalsızım. Ve hiçbir kol yorulmadı umuda sarılan kollarım kadar. Aklım sıra yoksul bir çul parçası üstünde bahtını doğuran anamın sırtına yüklüyorum göçüklüğümün günahını. Enkazım sırtımda ve hala çok sesli ağlıyorum babamın gurbet türkülerine. Orada bir köy var uzakta, çocuk şarkısı eşliğinde sılasızım. Dokunma, dokunmasın ses tellerime hiç kimse, gönül telime de. Ahrazım isyanımı yutacak kadar koca bir hiçlikte kaybolmuşken ve tam takır bir hayatın çetelesini tutmaya çalışırken, sevgide de işsizim. Oysa baktırdığım fallarda üç vaktin üçünde de kısmetsiz değildim. Daldığım her yürekte çoğaldıkça yalnızlığım, vuslatsızım. Kör değil ya gözlerin, sesimin efendisi, gör işte duy. Yüreğinden vurulan her çocuğa acımayacak kadar duyarsızım. Uzak tutmaya çalıştıkça gözlerimden kanı, karanlığı gördüğüm yürekler, derin, baştan aşağı kara. Bırak da sessizliğimde kalayım, sesimin efendisi. Gücüm yetmiyor faydasız naralara, emsalsizim. Gücüm yetmiyor, gücüm yetmiyor faydasız naralara, emsalsizim.